Değerli arkadaşlar, TYT sorularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde. Yukarıdaki vadi tipine sahip bir akarsuyun yeterli miktarda su taşıdığı kabul edilirse bu akarsu ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılamaz demişiz değerli arkadaşlar. Şimdi kalemimi hazırlayayım. Değerli arkadaşlar, baktığımız zaman bu vadi tipi nasıl bir vadi tipi? V profilli vadi. V profilli vadiler arkadaşlar derine aşındırır. Akış hızları fazladır arkadaşlar. Baraj yapımına uygundur. Sevgili gençler, bakın burada bir yatak eğimi fazladır. Kesinlikle yatak eğimi fazladır. Arkadaşlar bu doğrudur. Yatağında biriktirme fazladır. Arkadaşlar bir akarsu biriktirme yapıyorsa yavaş akıyordur. Aşındırıyorsa arkadaşlar biriktirme yapamaz. Dolayısıyla bu yanlıştır. 2'yi almayacağım. Derine aşındırma ön plandadır. Evet, dikkat edin. Sürekli derine aşındırıyor. Yanlar değil. Derine aşındırma var. Bu doğrudur arkadaşlar. 3. Akış hızı yavaştır. Hayır, akış hızı fazladır. Fazla olduğu için zaten derine kandırıyor arkadaşlar. Bu da yanlış. Yani cevap benden ulaşılamaz dediği için 4 ve 2 cevabım olacak. Güzel bir soru arkadaşlar. ÖSYM daha önce dış kuvvetlerle ilgili soru sordu. Vadi tiplerinden soru gelmedi ama gelebilir sevgili gençler. Bir başka soruda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.